Çok kıymetli kadim dostum, gönül insanı, Çamoluk'a, Bal Festivali'ne traktörle dahi gelebilen o kadar ki Çamoluk sevdalısı, Meclis İdare Amirimiz Hasan Turan Vekilim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dün akşamdan beri bizlerle birlikte olan, her tarafı dolaştığımız Sayın Nazım Elmas Vekilim. Hoş geldiniz efendim. Tabii ki bizim genç jenerasyonumuz, genç vekillerimizden, babayit vekillerimizden Ertuğrul Gazi Konal. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Ben tek tek tabii ki sayamayacağım. Giresun Federasyon Başkanımız nezdinde bütün Giresun Çamoluk dernek başkanları ve yönetimlerine, sayın muhtarlarımıza, azalarına, il ilçe meclis üyelerimize, dolayısıyla siyasi partilerimizin çok değerli belediye başkanlarına, tabii ki olmazsa olmazı ilçe başkanlarına, onların nezdinde de bizim Giresun'umuzun gönül insanı, benim değerli dostum, arkadaşım Sayın Kenan Tatlı. Hoş geldiniz Sayın Kenan Bey. Tabii ki Giresun'umuzun, Çamoluk'umuzun olmazsa olmazı siz değerli misafirlerimiz, başta iş adamlarımız, bu işe maddi manevi gönül veren bal ağalarımız. Ta ilk balağımızdan, Hafız Gece'den tutun, şimdiki en son balağımız Ergün Bakırhan'a kadar. Maddi olarak, manevi olarak buraya gelip seyrederek, alkış tutarak destek olan bütün ağalarımıza, sponsorlarımıza, sanatçılarımıza, medyamıza hepsine hoş geldiniz diyorum. Ben sadece böyle teşekkür ederek bitireceğim. Ondan sonra da sizlerden ayrılacak olan vekillerimiz var. Protokol konuşmalarını böyle kısa kısa tutarsak herkesin gönlünü almış olacağız. Değerli jandarmamıza, emniyetimize, kolluk kuvvetlerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Belediye çalışanlarımıza, burada hizmet eden sunucumuzdan, sunucularımızdan, sanatçılarımıza, saz ekibine herkese teşekkür ediyorum. Ben bu işi organize etmenin ne kadar zor olduğunu çok iyi bilen, yıllarca Çamoluk Bal Festivali'ni yapan ve organize eden bir kardeşiniz olarak bu işlerin kolay olmadığını söylüyorum. Başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bizim için de Çamoluk Derneği olarak yönetici arkadaşlarımla neredeyse eksiksiz olarak katıldık. Bundan sonra da her zaman her yerde olacağız inşallah. Yeter ki bize densin ki Çamoluk Mesele, Çamoluk mesele olduktan sonra, Çamoluk asıl olduktan sonra, asıl olan vatan olduktan sonra bizim şiarımız her zaman teferruattır. Biz her zaman onlarla birlikte olduk, olmaya da devam edeceğiz. Ben tekrardan eğer atladığım belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız varsa ben hepsine tek tek sefa geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı eğlenceler olsun. Hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerimiz. Hepinize arz ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun.